Değerli izleyiciler merhaba.
Evet.
Bugün İstanbul'dayız. İstanbul'un güzel noktalarını gezmeye ve size sunmaya çalışacağız. Cevizli İstasyonu'ndan indik, Sirkeci'de indik. Denizin altını Marmaray denilen o metro tren sistemiyle geçtik. Şu an Eminönü'ndeyiz. Gezdikçe size İstanbul'u anlatacağız. Hedefimiz Sultanahmet bölgesini gezmek. Bakalım nerelere gideceğiz.
Evet.
Mısır Çarşısı'na doğru gidiyoruz. Gelin Mısır Çarşısı'nı şöyle bir gezelim. Mısır Çarşısı Osmanlı'dan kalma her türlü baharatın, lokumun, tatlının bulunduğu bir nokta. Gelin birlikte gezelim.
Evet Devrim Hocam.
Mısır Çarşısı yolunda Hatice Turhan Valide Sultan Sebili Çeşmesi'ni görüyoruz.
Evet.
Çatı kaplamasındaki nakış boyaları görelim. Çeşme antik dünyadan bugüne çok önemli bir yapı. Osmanlı'dan kalan nadide çeşmelerden bir tanesi. Mermer kaplamadaki şundaki yerleri, işçiliği görüyorsunuz.
Evet hocam. Teşekkür ederim bilgiler için. Evet hocam.
Mısır Çarşısı yolunda ilerliyoruz. Hedefimiz Mısır Çarşısı. Ancak gezerken o kadar güzel ve ilginç noktalar var ki İstanbul'da Eminönü'nde. Karşımıza yeni cami geldi. Türk filmlerinden izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Çevresinde güvercinlerin, kuşların beslendiği cami. Tam yanımızda Garanti Bankası'nın kullandığı tarihi bir yapı var. İş Bankası Müzesi var. Sağ tarafımızda şöyle baktığımız zaman.
Evet. Müthiş yapılar tabii bunlar.
Şu an müze olarak kullanılıyor ve yapı, sütunlar, mermer kaplama, her şey birinci sınıf işçilik, muhteşem yapılar.
Evet, teşekkürler hocam. Evet.
Kuşlara yem atalım.
Evet hocam.
Evet, yem alalım. Ne kadar? Ne kadar yem? Madem geldik. Bizim de kuşlarımıza size katkımız olsun. Buyurun. Bir tane alalım.
İstanbul'un kuşlarını beslemiş olalım.
Evet.
Buna geldik. Girişimiz buradan. Şimdi giriyoruz.
Girelim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bir giriş var.
Bunlar yani sonuçta
O da şöyle. Çiniler var.
Muhteşem bir çarşı. Bir çarşı. Yaklaşık 400 yıllık, 430 yıllık bir çarşıdayız. Gül kokularından her türlü baharat kokusuna. Evet, kesinlikle İstanbul'u yansıtan bir yer burası. Mısır Çarşısı'nın güzelliği. Kolay gelsin.
Hello.
Sanatla ilgili bir dükkana geldik.
Denizli'ye has kuru patlıcan ve biber dolmalarını görüyoruz. Denizli ürününe benziyor ama pek Denizli malı değil gibi. Bunlar Denizli. Bursa tarafları olabilir, Maraş olabilir, Adana tarafları olabilir. İstanbul'un camileri. Bir tane kestaneci bulduk.
Evet.
Güzellerinden koydun değil mi?
Evet hocam, kestane nasıl? Şöyle bakalım.
Vallahi İstanbul kestanesi meşhurdur dediler, aldık. Buyurun. Teşekkür ederiz. Alın bakalım. İstanbul. Gerçekten İstanbul. PTT Müzesi'ne dönüştürülmesi çok güzel olur ama çok güzel bir yapı. Karşımızda yine 6. Noter yazılı bir bina var. Bu bölgenin mimari karakteristiğini yansıtan taştan çiçekler yapmışlar. Yani böyle bir şey olabilir mi diye düşünüyor insan.
Böyle bir işleme, böyle bir sanat, böyle bir işçilik dünyanın neresinde var diye sorarsanız herhalde çok az yerde var. Bu Sultanahmet Camii.
Evet Devrim Hocam.
Merhaba, İstanbul'un güzel bir noktasındayız. Sanatla iç içe. Ve burada ilginç bir satranç takımı var. Satranç öğrenmek isteyenleri kolay, öğretmenin kolay yolu, şahı, piyonu hepsini tek tek gösteriyor. O açıdan da çok güzel bir dükkan. Bakır bir Mevlevimiz var.
Sihirli lambası. Başka.
Hangisi gerçekse almaya talibiz.
Çıkıyorsa ha.
Görek verelim.
Görek.
Görekler.
Bu çalışıyor mu?
Çalışır çalışır. Yukarıda da halı ve kilimleriniz mi var?
Küçük bir halımız var.
Evet. Yukarıda şu burada ipek halı var. Kılıçlarınız nerenin malı? Bunlar da yatağın malı gibi göründü gözümüze.
Vay.
Denizli yatağın üstünde gibi ama sen şey buna inanamadım ben.
Evet hocam, şu anda neredeyiz?
Sultanahmet gezimiz devam ediyor. Şimdi tarihte Blue Mosque olarak bilinen, yabancıların Blue Mosque olarak adlandırdığı Sultanahmet Camii'ne gidiyoruz. Bu caminin çok ilginç bir hikayesi var. Ayasofya antik dünyanın en yüksek, kubbesi en geniş olan kilisesi. Osmanlı'da o dönemde Blue Mosque'yu yapıyor. Ayasofya'dan 1-2 santim daha yüksek. Yani şimdi o camiye gidiyoruz. Hadi buyurun.
Evet.
İşte oturulup dinlenilen yer burası işte.
Evet.
Filmlerde falan gördüğümüz.
Heh.
2 Ocak tarihinde ibadete kapatılmış restorasyon var.
Namaz kıldırmayacaklarmış galiba.
O yüzden biraz bu hafta bu girdi.
Ha, restorasyon çalışmasından dolayı.
Evet hocam, şu anda neredeyiz?
Şu anda Sultanahmet'te Dikili Taş denilen bölgedeyiz. Burada aslında 3 ayrı eser var. İlk esere şöyle baktığımız zaman Mısır hiyeroglifleriyle dolu dört bir tarafı, alt tarafta da bir konsülü anlatan, bir yönetim şeklini anlatan kabartmalar var. Bu kabartmaları çok önemli bir Türk dizisi Kurtlar Vadisi'nde anlattılar. O bölümlerde de bunlar çekildi. Bu bölüm çok ilginçtir.
Evet.
Bu bölümde bir şeyler oldu bu bölgede. Bir de tek parça bir taş bu. Hieroglifle yazı süslü. Roma İmparatoru, o dönemki Roma İmparatoru tahta çıkışının 20. yılı anısına bu taşları Mısır'dan getirtmiş. Uzun yıllar bu taşların Mısır'dan Türkiye'ye ya da Anadolu topraklarına gelmesi sürmüş ve tek parça olarak obelisk denilen taş tipi bu.
Evet.
Şöyle dört bir tarafını gelin beraber dolaşalım. Müthiş bir görüntü.
Evet, şöyle biraz.
Özellikle taşların üzerindeki Mısır hieroglifi ilginç olduğu kadar altta muhtemelen bir oda da var burada. Bu odayı şu an biz görmüyoruz.
Evet.
Bir konsül var bakın. Bir yönetim konsülü. Ortada bir imparator. Sol tarafa doğru yürüyecek olursak
Şu kamera yakın olurdu.
orada bakın bir şeyler sunuyorlar.
Evet.
Yöneticiye gördüğünüz gibi bir şeyler sunuluyor Tanrı'ya. Diğer alttaki yazılar o dönemki kullanılan yazı ve alfabesi. Diğer tarafa doğru gidelim. Oradaki
Tabii bu arada ziyaretçiler de kalabalık yani. Evet hocam.
şuradan baktığınız zaman ortada yöneticinin kabartması, etrafındaki diğer yöneticiler muhtemelen Roma İmparatorluğu'nun yönetim şeklini sembolize eden, o günkü yöneticileri anlatan bir kabartmayla karşı karşıyayız.
Evet. Bu boşluklar ne acaba?
Alt tarafları su akışı için bence ayrılmış.
Ha, su.
Alt taraflarında da yine o dönemki savaş sahnelerini işlemişler ve o günkü imparatorların isimleri de yer alıyor. Ama baktığınız zaman bir başka hikayede de bu taş aslında bunun 3 kat daha büyüğüydü.
Şöyle yukarıya doğru bakalım bir de. Evet.
Ve 3'te 2 büyüklüğü, 3'te 2'si burada deniyor. Bunu taşımak nasıl oldu? Hangi tır taşıdı o dönemde? Düşündüğünüz zaman 350 yıllarında bu taş gelmiş buraya.
Yani
Akıl alır bir şey değil ve Mısır'la olan ilişkileri neydi o zamanki Roma İmparatorluğu'nun, onu da anlamak mümkün değil.
teknoloji acaba daha mı ileriydi diyoruz.
Burada çok büyük gizemler var. Bunu oturup araştırmak, bilenlerle konuşmak lazım. Şu diğer tarafa doğru gittiğimiz zaman da yine yönetim, Roma İmparatorluğu'nun o dönemki yöneticileri, konsülü, oradaki imparatoru hepsini tek tek görebiliyoruz.
Evet hocam, yaklaşalım.
Yani taşın altında da bir yazıt var yine.
Evet.
Evet.
Gördüğünüz gibi bunu Yunanca okuyabilen herkes okuyabilir aslında. Yazılar bizim kullandığımız alfabeyle aynı.
Evet.
Diğer taraftaki Yunan alfabesiydi. Buradaki zannediyorum bizimkiyle aynı. Şuradaki hieroglif kuş, bizim baykuşumuz görüyor musunuz?
Evet, baş motifleri var.
Baykuştan, yengeçten, arıdan hepsinin bir anlamı var.
Güvercin var, şahin var.
Güvercin, şahin, tek tek hepsi oldukça ilginç bir nokta. Devam edelim, gelin.
Evet hocam, devam edelim. Evet hocam, gezimiz devam ediyor. Şu anda nereye geldik?
Bizim aslında ne kadar yükseldiğimizi gösteriyor. Gördüğünüz gibi bir çukur. Burada da bir yılan kıvrımı gibi bir metalden bir heykelimiz var gibi görünüyor.
Şöyle gösterelim. Evet.
Bu da aslında üç başlı bir ejderhadır. Şu an başlıkları yok.
Evet.
Bir üç başlı yılan gibi düşünebilirsiniz. O belki de o Şahmaran kültürüyle de alakalı olabilir. Üç baş vardır burada. Başlar şu an muhtemelen bir yerlerde, müzelerde olmalı. Kırılmış.
Evet.
Bir yılanlı sütun diye geçiyor ama ejderha başı gibi başları var.
Bu bir de bu parça parça yapılmış.
Üç parça.
Öbürkü bütün galiba.
Her dönem imparatorlar birisi onu yaptırmış, ben daha güzelini ve daha yükseğini yapmalıyım düşüncesiyle o onu geçmiş, bir tane daha yapılmış.
O onu geçmiş.
Ama diğerindeki oyma, asalet bunda o kadar yok fark ettiğiniz gibi.
Evet, şöyle bakalım. O daha süslü, o daha anlamlı olmuş.
O daha süslü ve muhteşem ve bu daha uzun ama yani onu bu geçmiş.
O daha
Ondan daha yüksek yapılmış.
belki uzun olmak acaba süslü olmaktan daha mı iyiydi?
Yani iki cami arasında Ayasofya ile Blue Mosque denilen Sultanahmet Camii arasında bile birkaç santim yükseklik farkı vardır.
Bilemiyorsun o zaman da.
Her zaman bir ileriye ilerleme huyu hep var.
Evet. Bizim köprülerde falan olduğu gibi, barajlarda falan.
Evet. Evet. Bir büyüğünü yapacağız, bir büyüğünü yapacağız.
Dünyanın en büyük diyoruz, yapıyoruz yani biz.
Evet. Örme dikili taş diğerinden daha uzun. Diğer taşımız burada. Ortada yılanlı sütunumuz var. Şunu görebiliyoruz ve burada kent meydanının da ne kadar yükseldiğini görebiliriz şu an yılanlı sütun. Evliya Çelebi bu bölge için şunu söylüyor. Kentin tılsımı buradadır diyor. Bu bölge gerçekten ilginç anılar ile dolu. Muhteşem Ayasofya.
537 yılında inşa ediliyor Ayasofya. Sonra 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul fethiyle tekrar camiye dönüşüyor. Daha sonra 1500'lü yıllarda Mimar Sinan tarafından kenarda gördüğünüz payandalar ekleniyor ve böylelikle Ayasofya yıkılmaktan kurtuluyor. Dünya mirası haline geliyor. Halen cami olarak, Ayasofya Camii Kebir olarak kullanılıyor. İlk yapıldığı zaman Ayasofya ise büyük kilise anlamı taşıyor. Gördüğünüz gibi muhteşem bir yapı. Sultanahmet'te Sultanahmet Türbesi'nin yanındayız. Sultanahmet bildiğiniz gibi Osmanlı padişahlarından birisi. Türbe ihtişamını gösteren çeşmeler, gördüğünüz gibi yeşil kubbe, çeşme, rehberler sürekli anlatım halindeler. Altın yaldızlı tavan kaplaması var. Sultanahmet Çeşmesi muhteşem gördüğünüz gibi. Alman Çeşmesi adıyla anılan. Evet, şöyle baktığımız zaman muhteşem. Ayasofya'nın arka tarafları, güçlendirilen bölümleri görüyorsunuz. Mimar Sinan'ın da ruhu şad olsun böylelikle, eğer o dokunmasaydı bu bölgeye, şu an Ayasofya gibi bir şaheser yapı ayakta kalmayacaktı. İşte destek payandalarını görüyorsunuz. Sonradan eklenen minareler. Devam ediyoruz Topkapı Sarayı'na doğru. Topkapı Sarayı'nın girişinde bizi yine muhteşem bir Osmanlı çeşmesi karşılıyor.
Şekilde değil hocam. Ben onu
Topkapı Sarayı ile ilgili bir bölüm hazırlayacağız. Bu bölümü burada bitiriyoruz. Lütfen Foto Ayfa ve Doç.Dr Devrim Alkaya YouTube adreslerine abone olunuz. İzlediğiniz için teşekkürler.